Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nisa suresi altmış. Evet. Sana indirilene ve senden önce indirilene inandıkları, inandıklarını ileri sürenleri görmedin mi? Tağuta inanmamaları, tağuta inanmamaları kendilerine emrolunduğu halde tağutun önünde muhakemeleşmek istiyorlar. Halbuki şeytan onları büsbütün saptırmak istiyor. Tağut, inanılması gerekenlerin dışında e, insanı sapıklığa götüren gayrimeşru e, ilah çeşitleri, inanç çeşitleri, inanç bozuklukları e, gibi, yani münafıklık girer bunun içine, müşriklik, e, şirk koşma girer, puta tapıcılık girer vesaire. Cenab-ı Hak ondan uzaklaşmamızı Hanif dinine mensup, tevhid inancıyla, inancıyla donanmış olarak olmamızı arzu, arzu ediyor. Onlara Allah'ın indirdiğine, kitaba ve Resul'le gelin, onlara başvuralım denildiği zaman münafıkların senden iyice uzaklaştıklarını görürsün diyor. Evet, Cenab-ı Hak aramızda bir mesele olduğunda veya bir çıkmaza girdiğimizde bize hangi e, delillere müracaat edeceğimizi bildirmiştir. Neydi onlar? Kitap, sünnet, icma, kıyas. Bu yolla problemlerimizi çözmemizi istiyor. Burada da böyle yapın denildiği zaman onlar tağuta giderler diyor. Bunun da bir sebebi nüzulü var. Ayetin iniş sebebi var. O da şöyle. Bir münafıkla bir Yahudi aralarında bir ihtilaf olmuş. Yani Peygamberimizin zamanında Müslümanlar var, e, efendim münafıklar, şey Yahudiler var, Hristiyanlar var. Bir de kendini belli etmeyen, Peygamberimizin bildiği, insanların da çoğunun tahmin ettiği münafıklar var. Bir Yahudi ile münafık arasında bir mevzu, ihtilaf var. Ee, bir tartışma var. Onu diyorlar birisine götürelim, birisi, birisi bizim hakkımızda efendim hakemlik yapsın. Yahudi diyor ki Muhammed'e giderim.
Çünkü o biliyor ki Peygamberimiz hiç yalan söylemez, efendim adaletsiz davranmaz, ee, en güzel kararı verir. Hiç, zerre kadar oradan şüphesi yok. Aslında münafık da aynı şeyi düşünüyor. Muhammed'e gidersek doğru söyler ama ben bu olayda, olayda haksızım. Dolayısıyla benim aleyhime karar verir. Onun için o da diyor ki işte Kâb bin Eşref'e gidelim. O da münafıklardan kendileri gibi, yani de onların başı, onların ileri gelenlerinden. Olur da olmazdı. Neticede şey yapıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyorlar. Efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, tabii ki şeyin aleyhine, Yahudinin lehine, münafığın aleyhine e, karar verince de münafık bozuluyor. E, efendime söyleyeyim, keşke ona değil de Kâb bin Eşref'e gitseydik, bizim için daha güzel karar verirdi gibi serzenişlerde bulunuyor. Olay uzun. Neticede burada yani Cenab-ı Hak ayeti kerimelerde bizim tağutun önünde değil de Allah ve Resulüne meselelerimizi götürerek Allah ve Resulünün yani ayet ve hadislerin ışığında meselelerimizi çözmemiz, ee, efendime söyleyeyim, yoksa kişilerin ve de yanlış sapık inançlıları insanların içe, önünde meselelerimizi çözmemiz, çözmememiz gerektiğini bize beyan ediyor. Evet. altmış birinci ayet-i kerimede, altmış ikinci ayet-i kerimede elleriyle yaptıkları yüzünden başlarına bir felaket gelince hemen biz yalnızca iyilik etmek, arayı bulmak istedik diye yemin ederek sana nasıl gelirler? Bu e, olayın Kâb bin Eşref işte falan Yahudi ile münafığın e, meselesi e, daha da uzuyor. Bu ayet-i kerimeler de biraz oralardan değiniyor ama daha da uzuyor. Oradan çıkınca beğenmiyor bayağı Peygamberimizin e, şeyini, münafık Peygamberimizin kararını. Diyor ki bir de Ömer'e gidelim. Yahudi istemeye istemeye gidiyor. Hazreti Ömer'e varıyorlar. İşte diyor ki e, münafık, ya Ömer, aramızda bir mesele var. Biz sana güveniyoruz. Şu aramızdaki meseleyi çöz. Yahudi diyor ki ya Ömer, biz senden önce Muhammed'e gittik. Muhammed'in kararı var. Muhammed'in verdiği kararı bu beğenmiyor. Öyle mi diyor münafığa? Sen Muhammed'e gittiniz mi? Peygamberimize, Allah'ın Resulüne gittiniz mi? Gittik. E ben o diyor karara razı değilim. Beğenmedim ben onun kararı. Ben sana daha çok değer veririm Ömer. Senin sözün benim için daha değerli. Ee, Muhammed doğru karar veremedi.
Hazreti Ömer diyor, o zaman bekle. Senin sizin için ben karar veriyorum. Beş dakika şurada bekleyin diyor. Oturun ben geliyorum. Gidiyor evden kılıcını getiriyor. Gidiyor ve adamın, münafığın kellesini vuruyor. Peygamberimize durum intikal edince <clears throat> aleyhissalatü vesselam, ya Ömer niye yaptın? Ya Resulallah, Allah ve Resulünün hükmüne razı olmayan insan, Allah'ın ve Resulünün hükmüne razı olmayan, onun hükümlerini beğenmeyen insanın cezası bence budur diyor. Ve Peygamberimiz daha bir şey demeden Cebrail aleyhisselam Ömerül Faruk diyor. İşte hakkı batıldan ayıran, eğriyi doğrudan ayıran, gerçeği yalandan ayıran manasına Faruk deyince Resulullah aleyhisselatü vesselam ente Faruk, sen Faruksun diyor ve Ömerül Faruk ismi lakabı oradan kalıyor. altmış üçüncü ayet. Onlar Allah'ın kalplerindekini bildiği kimselerdir. Onlara aldırma, kendilerine öğüt ver ve onlara kendileri hakkında tesirli söz söyle. Yani onların imanlarında sıkıntılar var. Onların imanları zayıf. Onlar böyle gelgitler yaşıyorlar. Müzebzebine beyne zâlik ileride yapıyor. Bazen böyle gidiyorlar geliyorlar falan. İmani noktada. Onlara sen e, anlat, onlara öğüt ver. Tabii o bu peyg- e, ayet-i kerimeler Peygamberimizin şahsında bizlere, müminlere bu işe gönül vermiş. Bu işi yaptığını savunan veya işte okuyan, efendim okuduğunu anlatmaya çalışan hepimize e, bildirilen ayetlerdir veya hepimize emredilen konulardır. Biz her peygamberi Allah'ın izniyle ancak kendilerine itaat edilmesi için gönderdik. Gönderilen peygamberlere zamanın insanları, ümmetleri itaat etsinler dedik. Kendilerine gönderdiğimiz kimler varsa, yani bazı peygamberler biliyorsunuz kavimlere gönderildi. Falan kavme, falan millete, falan aşirete vesaire diyelim. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olması hasebiyle, ahir zaman peygamber olması hasebiyle bütün insanlığa beynelmilel olarak gönderilmiş peygamberdir. Dolayısıyla herkes o zamanın çağında bulunan, inanılması istenilen herkes inanmak durumundadır. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelseler de, yani bir hata ettikleri zaman, bir günah işledikleri zaman, bir yanlışa daldıkları zaman, bir sıkıntılı durumlara, durumlarla karşılaştıkları zaman sana gelseler de Allah'tan bağışlanmayı dileseler, Resul de onlar için istiğfar etseydi, istiğfar etseydi, Allah, Allah'ı ziyadesiyle affedici, esirgeyici bulurlardı. Yani gelselerdi doğruyu söyleselerdi. Böyle bir iş yaptık, böyle bir hata yaptık, bizim hakkımızda hüküm var deselerdi, senin hükmüne razı olsalardı, Allah'tan af dile, dileselerdi ve samimi olduklarından dolayı Senden de dua isteselerdi, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri mutlaka onları affedecekti. Yani böyle durumlarda Cenab-ı Hak mutlaka affeder. Hata edebilirsiniz, günah işleyebilirsiniz. Efendim samimiyetle, ihlasla e, tövbe kapısı her zaman açıktır. Allah'a ve Resulüne e, konuyu götürürsünüz. Yani Kur'an'a götürürsünüz, hadislere götürürsünüz. Konunuza ona göre çözüm bulursunuz. Tövbe istiğfar edersiniz. İnsanların da duasını istersiniz, sevdiklerinizin veya ağzı dualı insanların. Dolayısıyla da Cenab-ı Hakk'ın affına mazhar olursunuz inşallah Teala. Burada bir e, iniş sebebi de var. Zübeyir bin Avvam'la Hatip bin Belta'a, Hatip bin Belta'a arasında. Zübeyir bin Avvam meşhur sahabi, çok güzel, çok Peygamberimizin etrafında e, çok güzel sahabelerden bir Hatip bin Belta'a, bu da sıkıntılı bir insan. Bu ikisinin arasında bir mesele var, bir e, su meselesi var. Su, e, tarlayı sen önce sulayacaksın, ben önce sulayacağım falan. Götürüyorlar meseleyi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyorlar, şimdi böyle bir meselemiz var falan diye. Peygamberimiz orada Zübeyir bin Avvam'ın daha önce sulaması gerektiğine karar veriyor. Tarlasının durumu itibariyle. Ya işte Zübeyir sulayıversin, ondan sonra da sen sula falan diyor. E, durum ciddi olunca daha bir, bir delillerini, efendime söyleyeyim, şahitler bilmem ne falan filan dinleniyor. Gene Zübeyir bin Avvam'ın e, daha önce sulaması gerektiği kanaatine varıyor Peygamber Efendimiz ve öyle karar veriyor. Oradan çıkıyorlar. Yolda işte bir Yahudi ne oldu diyor. Siz bir anlaşmazlığınız vardı, Muhammed'e gitmiştiniz. Ne oldu aranızdaki mesele? Bu Müslümanlar da var onları dinleyen. Diyorlar ki, diyor ki e, münafık olan e, efendim Yahudi'ye amcasının oğlunu kayırdı diyor. Zübeyir bin Avvam Peygamberimiz amcası. Amcasının oğlunu kayırdı, yani amcasının oğluna verdi diyor ve de dudak büküyor falan. Yahudi diyor ki ya siz nasıl insanlarsınız? Biz atalarımız Hazreti Musa'ya iman ettikleri zaman, inandıkları zaman, peygamber olarak kabul ettikleri zaman o bir şey dese tereddütsüz inanan insanlar tereddütsüz kabul ederlerdi. Kendinizi öldüreceksiniz demişti. Binlercesi kendini öldürmüştü. Hiç tereddüt etmeden. Siz peygamberin söylediği, peygamberin size tavsiye ettiği, ben, ben diyor Yahudi, Siz hem Müslüman olduğunuzu söylüyorsunuz, hem hakkınızda verdiği böyle basit kararları bile e, hoşunuza gitmiyor, dudak büküyorsunuz, kayırdı diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz. E sizin nasıl bir inancınız var böyle? Nasıl bir... Oradan birkaç tane meşhur sahabe-i kiram diyorlar ki vallahi biz eğer bugün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendini öldür dese hiç tereddüt öldürürüz. Yani bizim imanımızda şüphesi, şüphe yok ama böyle durumda olanlar da var. Evet. Nerede kaldık? Eğer onlara kendilerinizi öldürün. Bakın ayet-i kerime bu. Eğer onlara kendinizi öldürün yahut yurtlarınızdan çıkın diye emretmiş olsaydık. Yani geçmiş peygamberlerde olduğu gibi şunu da söyleyelim. Geçmiş peygamberlerde Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bazen böyle ağır mükellefiyetler e, sunmuş insanlara. Ama ümmeti Muhammed'e has son peygamber, en faziletli peygamber, en büyük peygamber, ahir zaman peygamber vesaire olması e, hasebiyle ümmeti Muhammed'e yapamayacağı şeyler, ayet-i kerimelerde defaatla geçer biliyorsunuz, yapamayacağı şeyler ümmeti Muhammed'den istenmemiştir. İstenilen her şey insanlığın faydasına, insanlığın e, kolayına, insanlığın menfaatine şeylerdir. Menfaatine olmayan şeyler istemem. Ve dün de ululu emirde itaatte geçti. E, meşru olmayan şeylere uymamız bile istenmemektedir. Evet, kendinizi öldürmeniz istenseydi veyahut da memleketlerinizi bırakın, çıkın memleketlerinizden, bırakın her şeyinizi, ayrılın desene, deselerdi, denilseydi diyor. Böyle emir verseydik. İşlerinden pek azı müstesna bunu yapmazlardı. Eğer kendilerine veren öğüdü yerine getirselerdi, onlar için hem daha hayırlı hem de imanlarını daha pekiştirici olurdu. Yani Allah'ın emrine kayıtsız şartsız uymuş olsalardı, tabii ki imanları daha güçlü olurdu. O zaman elbette kendilerine nezdimizden, katımızdan büyük mükafatlar, mükafatlar verdik ve onları dosdoğru yola iletirdik diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ve buna hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bildiği ile amel edene Allah bilmediğini de öğretir, bildirir. Yeter ki siz bildiklerinizle amel edin. Bildiklerini yerine getirin. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri size bilmediklerinizi öğretecektir. Veya öğrenme aşkı, şevki verecektir, merakı verecektir. Bazı insanlara bakarsınız sürekli bir arayış içerisinde, sürekli okurlar, Kur'an'ı anlamaya çalışırlar. Hadisleri anlamaya çalışırlar. Onları anlayanları anlamaya çalışırlar. Bir mümkün mertebe böyle toplantılar vesaireler varsa oralara şey yaparlar. Veya yayın organlarında bunlarla ilgili yayın buldukları zaman hemen dinlerler, kulak kabartırlar. Öğrenebilir miyim diye. Ama bazı insanlar da vardır. İşte en kral konuşmacılar da olsa, güzel e, anlatan sohbet söz ustaları da olsa, çok güzel yazarlar, kitaplar da olsa, bunlarla ilgili yapılmış programlar da olsa adamın kafa beton. Girmez, çaksan da girmez. Hani vardır ya boş kafa, hoş kafa, e, taş kafa. Taş kafa veya boş kafa neyse. Yani gerçekten insan üzülüyor. Yahu diyoruz. Yani şurada çok güzel bir şey var ya. Şurada iki dakikadır mümkün değil adam yani. Veya işte bir kitap oku ya, bir satır bir şey oku yani günde. O kadar vakit geçiremiyor adam. Sokak sokak geziyor. Eline bir şey alıp da okunması e, zahmetinde bulunmuyor. Evet, bildiğiyle amel edene Peygamberimiz diyor, bildiğiyle amel edene Allah bilmediğini öğretir. Evet, şimdi bir ayet-i kerime, e, ayet-i kerime altmış dokuzuncu ayet-i kerime Nisa. Önce sebebin nüzuluna kısaca değinelim. Yani o niye olmuş? O zamanki olay ne? E, hangi olaydan istinaden e, efendime söyleyeyim. Bu olay e, ayet-i kerime inmiş. Ondan sonra ayetin mealine bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlı kölesi. Hemen diyeceksiniz, aklınıza gelecek Zeyd bin Harise. Ondan başka azatlı köleler de var. Peygamber Efendimiz çok insan azat etmiştir. Çeşitli sebeplerle. Onlardan birisi de Sevban radıyallahu anh. Bununla ilgili ayet-i kerimeye şöyle bir bakalım. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler. Yani Sevban aklıma geldi ama olay aklıma gelmemişti. Okuyunca aklıma geldi. Sevban, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok seviyor ki, o kadar çok seviyor ki ailesiyle evde, evde dururken kısa bir süre önce de o Peygamber Efendimiz'den ayrılmış gelmiş, mescitte beraber olmuşlar, namaz kılmışlar, evine gelmiş. Belli bir süre sonra yine daralıyor içi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeyi arzu ediyor. İşte gidiyor mescide, oralarda Peygamberimizi görüyor, namazı bekliyor, namaz kılıyor, yine görüyor. Ondan sonra evine geliyor. Kısa bir süre sonra yine böyle daralıyor içi. Geliyor birisinde bir gün diyor ki, tabii ki o insan, Peygamberimiz onu insan yerine koymuş. Onu insan gibi hürriyetine kavuşturmuş. Ona e, imanı öğretmiş. Ona insanlığı öğretmiş vesaire. İnsan olmuş. Onun yanında değer kazanmış.
İnsan olduğunu anlamış. Ondan önce çok affedersiniz bir mal gibi, bir hayvan gibi alınıp satılmış. Dişine bakılmış, gücüne bakılmış, pazusuna bakılmış. Bu işe yarar mı, bu şu kadar yükü çekebilir mi falan. Aynen hayvanda aranan özellikler aranmış. Köle. Tabii Peygamberimiz ona o değerleri verince o kadar çok sevmiş ki, dinine o kadar bağlı ki gelmiş ağlıyor, ya Resulallah diyor. Sizi o kadar çok severim ki, sizi görmediğim zaman içim bulanır, içim daralır. Boğazıma bir şey düğümlenir. Öyle e, hemen çıkarım evimden, duramam evimde, gelirim sizi görürüm. Benim korkum öbür dünyada hepimiz öleceğiz. Siz de öleceksiniz, ben de öleceğim. Siz cennete gireceksiniz. Belki ben de girerim. Cenab-ı Hak nasip etsin, ben de girerim inşallah. Ama sizin makamınızla benim makamım arasında çok büyük dağlar olacak. Siz peygamberlerin bulunduğu, onların da üstünde en yüce makam neresiyse oradasınız. Ben ise girsem bile benim nerede olacağım ki? Ya Resulallah, benim üzüntüm cennette sizi görememek. Girsem bile cennette sizi görememek. Ya Resulallah, orada sizi görme imkanım, ihtimalim var mı? Sözüne istinaden Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bu sevgili kulunu rahatlatmak ve onun gibi düşünen, onun gibi peygamber aşıklarını sevindiren bu ayet-i kerime. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Müjdesini veriyor. Yani siz seviyorsanız el mer'u ma'a men ehab. Kişi sevdiğiyledir. Siz de sevdiğinizde olacaksınız. Yani var ya Peygamberimiz zamanında kişi sevdiğiyle dedirten bir sahabe-i kiram. Kişi sevdiğiyledir deyince diğer sahabeler de ya Resulallah bizim için de geçerli mi? Nahnu kezalik, evet hepiniz için geçerli. Kim kimi seviyorsa onunla beraber olacaktır. yetmiş ayeti kerime yetmişinci. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter. yetmiş bir. Ey iman edenler, tedbirlerinizi alın, bölük bölük savaşa çıkın yahut gerektiğinde topyekün savaşın. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'dan alarak ilhamı, yani KUR'AN-I KERİM, yani Allah bizi durup dururken savaşı emretmiyor. Ama savaş kaçınıldığı zaman da oradan kaçmamak ve Allah için mücadele etmek, savaşmak, cihat etmek etmemizi Cenab-ı Hak emrediyor. Ve savaş etmek için de hazır olmamızı her an istiyor.
Ne kadar hazır olursak bir millet, bir devlet ne kadar savaşa hazır olursa o kadar caydırıcı olur biliyorsunuz. Savaş etmek için değil. Yani gerektiğinde e, hazırlıklı olmak adına ne demiş atalarımız? Hazır ol cenge. Eğer istiyorsan sulhu salah, eğer salah istiyorsan, barış istiyorsan, düşmanlarının seni rahat bırakmasını istiyorsan, senden çekinmesini istiyorsan hazır ol cenge. İstiyorsan sulhu salah. Cenab-ı Hak da onu bize bildiriyor. Tedbirinizi alın, gerektiğinde bölük bölük, gerektiğinde topyekün savaşa girin. Tabi bu ayet-i kerimeler indiğinde Bedir geçmiş, Uhud geçmiş, Hendek Savaşı geçmiş falan ama daha etrafta fitne fucur yuvaları çok. Mekke'de daha sıkıntıda insanlar var. Mekke'de toplanıp toplanıp ne yapabiliriz bunun hakkında diye konuşanlar var. Efendime söyleyeyim, fitne kazanlarını kaynatmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla onların hepsinin bertaraf edilmesi lazım zaman zaman ve Mekke fethedilmesi lazım ki Mekke dünyanın kalbi. Evet, yetmiş iki işlerinizden bazıları var ki cihat konusunda pek ağırdan alırlar. Eğer size bir felaket erişse Allah bana lütfetti de onlarla beraber bulunmadım derler. Hadi cihada dediğin zaman işlerinden bazıları öyle zorlanırlar ki, öyle zorlarına gider ki, hatta mümkün mertebe eğer fırsat bulurlarsa yalan dolan bilmem neyle cihada katılmazlar. Katılmadıkları için eğer o yaptıkları cihatta, savaşta birileri ölürse işte biz dediler, derler. Gitmedik, akıllılık yaptık. Bak adamlar gitti öldürdüler. Öldüler pisi pisine falan gibi kendilerini teselli ederler. Ve ondan sonra bir daha ayet-i kerime, eğer Allah'tan size bir lütuf erişirse sanki sizinle onun arasında zahiri bir dostluk yokmuş gibi keşke onlarla beraber olsaydım, ben de büyük bir başarı kazansaydım derler. Yani bu savaşa gidenler bu sefer galip gelseler orada, efendime söyleyeyim ganimetten, biliyorsunuz savaşta askerler çarpışınca bazen elde edilen ganimetler ki o zaman mutlaka ganimet elde edilir. Bir yer fethedildiyse oradaki e, işte mal mülk onların olur. Veya savaş meydanlarına bazen hayvanlarıyla, efendime söyleyeyim diğer takılarıyla falan e, gelenler. Uhud'da mesela öyle olmuştur. Müşrikler gelmişler hayvan, bir sürü hayvanlarıyla, takılarıyla. Eğlence yaparız, yeriz, içeriz orada günlerdir demişler. Falan tabii iş tersine dönünce mallarını, mülklerini, her şeyi bırakıp kaçıyorlar. Oradaki savaşta as, esirlere, şeyle, savaşan askerlere toplayın, onları aranızda alın. Bu ganimetler sizindir denir. Bazen toplanır, Beytülmal'den dağıtılır, bazen genelde askerlere verilir.
Böyle durum olunca da münafıklar bu sene diyor ya, bu sefer diyorlarmış ya keşke gitseydik bak ya. Galip geldiler işte, malı götürdüler affedersiniz tabiri caizse. E, hepsi belli bir mal mülk sahibi oldu. Biz bunlardan mahrum olduk. Yenilince işte gitmedik, iyi oldu bak gördün mü? Adamlar boşu boşuna öldüler. Veya yenince de mal mülk sahibi olunca da işte keşke gitseydik de şu maldan biz de payımızı alsaydık falan derler. Tabi bunların imanlarından e, zafiyeti olan, zayıf olan insanlar daha önceki ayet-i kerimede bunlara uyar. Bunlar e, uyarılmaya ihtiyacı olan, e, pekişmemiş durumu olan insanlardır diyordu. Ve son ayet-i kerime o halde dünya hayatını ahiret karşılığında satanlar Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür ya da galip gelirse siz ona yakında, biz ona yakında büyük bir mükafat vereceğiz. Evet, ahireti isteyen, dünya hayatını ahirete tercih eden, dünya hayatındaki güzellikleri ahireti kazanmak adına vazgeçebilen, yerine göre malından, yani tamamından olmasa bile peyderpey malından gönül rızasıyla ahirette beklenti, ahirette daha çok beklentileri, daha güzel beklentileri, beklenti olduğu için vazgeçebilen, yerine göre canından vazgeçebilen, cihattan, savaştan bahsediliyor değil mi hep? Canından, evladından vazgeçebilen, canından, ciğerinden vazgeçebilen, rahatından vazgeçebilen, huzurundan vazgeçebilen vesaire, özveride bulunabilen, yani dünyasını ahiretine tercih edebilen insanlar Allah yolunda savaşsınlar ve onlar Allah yolunda savaşır da galip de gelseler, mağlup de gelseler kazançlıdırlar. Neden? Galip gelseler gazi olurlar, düşmanı alt ederler. Efendime söyleyeyim, düşman e, İslam'a karşı yapmak istediklerini, Müslümanlara karşı yapmak istediklerini yapamaz. Dolayısıyla mükafatını kazanırlar, ecrini kazanırlar, büyük mükafat kazanırlar. Yenilse, ölse niye kazançlı? Şehit olur. Demin de söylediği, peygamberler makamına kavuşur. Peygamberlerden sonra en büyük makam olan e, makama kavuşmuş olur. Sadece kendine değil, etrafındaki insanlara da şehadet etmek suretiyle onları da manevi, onları da uhrevi yükselmelerine, makamlara ermelerine vesile olurlar. Dolayısıyla her halükarda Yeter ki ahiret için e, özveride bulunsun insanlar, savaşsınlar. Gazi de olsalar, şehit de olsalar Cenab-ı Hakk'ın katında mükafatları büyüktür. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri hani denir, der ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bir insan içten, kalpten şehit olmayı arzu ederse Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri nerede olursa isterse ya, yatağında gerneşe gerneşe uyusun, ölsün, o insana şehit sevabı verilecektir. Ama bir insan ki içinden şehitlik geçirmemişse o insanın imanında sıkıntı vardır. O insanın imanında nifak vardır. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bizlere samimi, ihlaslı, güçlü imanlar nasip etsin. O imanlarla bizim ruhumuzu teslim etmemizi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.